Yumuşak ve temiz bir havlu, duştan sonra veya spor yaparken terledikten sonra vazgeçilmez bir ihtiyaçtır. Ancak havlularınızın temiz ve hijyenik kalması için düzgün bir şekilde yıkanmaları gerekmektedir. Havluları doğru ve düzenli bir şekilde yıkamanın hem sağlık hem de dayanıklılık açısından önemli bir etkisi vardır. Bu makalede, hem otomatik çamaşır makinesinde hem de elle nasıl doğru bir şekilde havlu yıkayabileceğinizi öğreneceksiniz. Öncelikle, havlularınızı otomatik çamaşır makinesinde yıkamak isterseniz, doğru programı seçmek önemlidir. Havlularınızı yıkarken kuvvetli veya uzun bir program seçmekten kaçının, çünkü bu programlar havlularınıza zarar verebilir. Bunun yerine, hassas veya pamuk programlarını tercih edebilirsiniz. Bu programlar, havlularınızı temizlerken aynı zamanda dokularını ve yumuşaklıklarını korur. Sıcaklık da havlu yıkama işlemi için önemli bir faktördür. Genellikle, tavsiye edilen sıcaklık otuz ila kırk santigrat derece arasında olup, bu sıcaklıkta yıkama işlemi için en iyi sonucu elde edebilirsiniz. Çok yüksek sıcaklıklar, havluların rengini solabilir ve yapısını bozabilir. Ancak, ağır kirlenme durumunda veya mantar veya bakteri oluşumunu önlemek amacıyla daha yüksek sıcaklıklı bir program seçebilirsiniz. Havlularınızı ne sıklıkta yıkamanız gerektiği, kullanım sıklığına bağlıdır. Genellikle, havlularınızı üç dört kullanımdan sonra yıkamanız önerilir. Ancak, egzersiz veya hastalık gibi durumlarda daha sık yıkamak uygun olabilir. Bu, havlularınızın temiz ve hijyenik kalmasını sağlayacaktır. Ayrıca, havlularınızı kullanımdan sonra asarak ve kurumalarını sağlayarak, kötü koku veya küf oluşumunu engelleyebilirsiniz. Eğer el ile havlu yıkamak isterseniz, birkaç basit adımı takip etmek önemlidir. İlk olarak, elinizdeki deterjanı ılık suyla karıştırın. Ardından, havluyu suya daldırın ve nazikçe ovalayarak temizleyin. Kirli suyu sürekli değiştirerek havluyu durulayın ve emici bir havluyla fazla suyu alın. Son olarak, havluyu açarak, yüzeyine hafif bir basınç uygulayarak kurumasını sağlayın. Bu basit adımları takip ederek, el ile doğru bir şekilde havlu yıkayabilir ve hijyenik bir sonuç elde edebilirsiniz. İkinci otomatik çamaşır makinesinde havlu nasıl yıkanır? Otomatik çamaşır makinesinde havlu yıkamak, pratik ve etkili bir yöntemdir. Aşağıda adım adım nasıl yapılacağını öğrenebilirsiniz. İlk adım olarak, havluları yıkamak için kullanacağınız otomatik çamaşır makinesini doğru bir şekilde ayarlayın ve hazırlayın. Havlularınızın rengi ve dokusuna dikkat ederek uygun bir yıkama programı seçin. Genellikle, pamuklu havluları yıkamak için pamuk veya renkli programı tercih edebilirsiniz. Böylece havlularınızın dokusu ve renkleri korunacaktır. Yıkama sıcaklığını doğru şekilde ayarlayın. Havluları yüksek sıcaklıkta yıkamak, bakteri ve mikroorganizmaların öldürülmesine yardımcı olabilir. Ancak, havlunun rengini ve dokusunu bozabileceği için daha düşük sıcaklıkta yıkamayı da tercih edebilirsiniz. Havlularınızı yıkama makinesine dikkatli bir şekilde yerleştirin. Makinenin kapasitesini aşmamaya özen gösterin ve havluların serbestçe dönmesini sağlayacak şekilde düzenleyin. Biraz çamaşır deterjanı ekleyin. Havluların temizlenmesine ve kokuların giderilmesine yardımcı olacak uygun miktarda deterjan kullanın. Fazla deterjan kullanmaktan kaçının, çünkü bu havluların üzerinde kalıntı bırakabilir. Makineyi çalıştırın ve yıkama işlemini tamamlayana kadar bekleyin. İşlem tamamlandığında, havlularınızı hemen makineden çıkarın ve serin ve kuru bir yerde kurumaya bırakın. Otomatik çamaşır makinesinde havlu yıkamak, zaman kazandıran ve kolay bir yöntemdir. Yukarıdaki adımları takip ederek, havlularınızın temiz ve taze görünümünü koruyabilirsiniz. Havlu yıkama programı hangisi olmalı? Havlu yıkamak için doğru programı seçmek önemlidir. Çünkü yanlış bir program kullanmak havlularınızın kalitesini ve dayanıklılığını olumsuz etkileyebilir. En uygun program pamuk veya renkli programıdır. Bu program su sıcaklığını otomatik olarak ayarlar ve havlu elyaflarını korur. Bu program aynı zamanda dikkatlice yıkar ve durular. Böylece havlularınız temiz ve taze kalır. Pamuk programında kullanmanız gereken sıcaklık, havlularınızın kirli olduğuna bağlıdır. Genel olarak, kırk altmış derece arasında bir sıcaklık uygundur. Ancak, çok kirlenmiş havluları yıkamak için daha yüksek bir sıcaklık seçebilirsiniz. Ayrıca, havlularınızın ne kadar kirli olduğuna ve cilt hassasiyetine bağlı olarak ek bir yıkama döngüsü de ekleyebilirsiniz. Bu, havlularınızı derinlemesine temizlemenize ve bakterileri gidermenize yardımcı olur. Havlularınız için doğru programı seçtiğinizden ve uygun sıcaklıkta yıkadığınızdan emin olun. Bu şekilde, havlularınızın ömrünü uzatacak ve onları temiz ve hijyenik tutacaksınız. Havlu hangi sıcaklıkta yıkanmalı? Havlu yıkamak için doğru sıcaklık ayarlamak önemlidir. Çünkü yanlış sıcaklık havlunun kalitesini etkileyebilir ve daha az dayanıklı hale getirebilir. En yaygın olarak tercih edilen sıcaklık, kırk ila altmış derece arasındadır. kırk derece düşük bir sıcaklık olarak kabul edilir ve bu, enerji tasarrufu sağlar ve havlunun renklerini daha uzun süre korumasına yardımcı olur. Ancak, düşük sıcaklıkta yıkamak bazı bakteri ve mikropları öldüremez. altmış derece ise daha yüksek bir sıcaklık olarak kabul edilir ve daha fazla bakteri ve mikropları öldürme potansiyeline sahiptir. Bu sıcaklıkta havlunun daha hijyenik olmasını sağlar. Ancak renk solması riski daha yüksektir. Hangi sıcaklıkta havluyu yıkamanız gerektiği konusunda karar vermek için, havlunun kullanım amacını ve nasıl kirli olduğunu göz önünde bulundurmanız önemlidir. Eğer havlu yüz, el ve vücut temizliği için kullanılıyorsa, kırk derecede yıkamak yeterli olacaktır. Ancak, havlu mutfak havlusu olarak kullanılıyorsa veya daha kirli olduğunu düşünüyorsanız, altmış derecede yıkama daha uygundur. Özetle, havluyu kırk ila altmış derece arasında yıkamak en iyi sonuçları verecektir. Sıcaklık seçiminizi havlunun kirli olma durumuna göre belirleyin ve kullanım amacını göz önünde bulundurun. Nasıl bir havlu temizlenir? Bir havlu temizlemek için aşağıdaki adımları takip etmelisiniz. Adım bir. Havluyu yıkamadan önce üzerindeki fazla kirleri çıkarmak için iyice sallayın veya fırçalayın. Adım iki. Otomatik çamaşır makinesinde yıkayacaksanız, havluları benzer renklere sahip diğer tekstillerle birlikte yıkamak daha iyidir. Bu, havluların renklerini koruyacak ve renk transferini önleyecektir. Adım üç. Havluları yıkamak için uygun bir deterjan ve su sıcaklığı seçin. Genellikle, normal bir temizlik için kırk santigrat derece kısa çizgi altmış derece arasında su sıcaklığı önerilir. Ancak, beyaz havluları daha yüksek sıcaklıkta yıkayabilirsiniz. Adım dört. Havluları yıkamadan önce etiket üzerindeki talimatları kontrol edin. Bazı havlular, yüksek sıcaklıklarda yıkanmamaları gerektiğini belirtebilir. Adım beş. Havluları yıkarken yüksek devir hızını seçmeyin. Yüksek devir hızı havluların daha hızlı aşınmasına ve üzerindeki döşemenin deformasyonuna neden olabilir. Adım altı. Havluları mümkün olan en kısa sürede kurutun. Asma veya kurutma makinesi kullanabilirsiniz. Uzun süren nemli kalan havlular, kötü koku ve küf oluşumuna neden olabilir. Adım yedi. Havluları kururken hafifçe sallayın veya düzeltin. Bu, havluların yumuşak ve kabarık kalmasına yardımcı olacaktır. Aşağıdaki adımları takip ederek, havlularınızı doğru bir şekilde temizleyebilir ve uzun ömürlü olmalarını sağlayabilirsiniz. Havlu ne sıklıkta temizlenmelidir? Havlu, günlük kullanımda sık sık mikrop ve kir biriktirir. Bu nedenle havluların düzenli olarak temizlenmesi önemlidir. Peki havlu ne sıklıkta temizlenmelidir? Genel olarak, havlular her üç ila dört kullanımdan sonra temizlenmelidir. Ancak, hijyenik bir ortam sağlamak için daha sık temizlemek de önemlidir. Özellikle cilt problemleri olan veya sürekli terleyen kişiler daha sık havlu değiştirmelidir. Ayrıca, evde yaşayan insan sayısına bağlı olarak havlu temizleme sıklığı değişebilir. Kalabalık bir ailede yaşıyorsanız, havluları daha sık değiştirmek ve temizlemek önemlidir. Bununla birlikte, havlu temizleme sıklığı yalnızca mikrop ve kir biriktirme açısından değil, havlunun kullanım sıklığına da bağlıdır. Örneğin, spor sonrasında kullanılan bir havlu daha sık temizlenmelidir. Havluyu temizlerken, yüksek sıcaklıkta yıkamak önemlidir. En az altmış derecede yıkama, mikropları ve kirleri etkili bir şekilde öldürmek için gereklidir. Havlularınızı düzenli olarak güneşte kurutarak da hijyenik bir ortam sağlayabilirsiniz. Sonuç olarak, havlularınızı düzenli olarak temizlemek ve değiştirmek önemlidir. Önerilen sürekli kullanımdan sonra havluları temizlemek ve en az altmış derecede yüksek sıcaklıkta yıkamak hijyen açısından önemlidir. El ile nasıl doğru bir şekilde havlu temizlenir? Havluları el ile temizlemek, daha hassas bir bakım sağlayabilir ve havluların ömrünü uzatabilir. İşte havlularınızı el ile doğru bir şekilde nasıl temizleyeceğinize dair adımlar. Adım bir.
Havlularınızı temizlemek için bir lavabo veya temizlik kabı kullanın. Havluları bu kabın içine yerleştirin. Adım iki. Elinize uygun bir deterjan seçin. Havlularınızın dokusuna zarar vermemesi için özellikle bir bebek şampuanı veya hafif bir deterjan tercih edebilirsiniz. Adım üç. Lavabonun veya temizlik kabının içine yeterli miktarda ılık su doldurun. Uygun miktarda deterjanı suya ekleyin ve iyice karıştırın. Adım dört. Havluları su ile doldurulan kabın içine yerleştirin. Havluları bastırmadan ve ovuşturmadan sadece hafifçe hareket ettirin. Adım beş. Havluları yaklaşık on ila on beş dakika boyunca su içinde bekletin. Bu süre boyunca deterjanın havlulara nüfuz etmesini sağlayacaktır. Adım altı. Havluları birer birer suyun içinden çıkarın ve hafifçe sıkarak fazla suyu çıkarın. Havluları yıkamadan önce asla sıkarak veya buruşturarak kurutmamalısınız. Adım yedi. Havluları temiz bir havluya veya kurutma askısına serin ve doğal olarak kurumaları için bırakın. Doğal kuruma, havluların daha uzun süre dayanmasına ve yumuşaklıklarını korumalarına yardımcı olur. Adım sekiz. Tamamen kuruduktan sonra havluları düzgün bir şekilde katlayın ve muhafaza etmek için uygun bir yerde saklayın. Havlu dolabında veya banyo dolabında saklanabilirler. Bu adımları takip ederek havlularınızı el ile doğru bir şekilde temizleyebilir ve onların temizlik ve yumuşaklık özelliklerini koruyabilirsiniz. Havlular nasıl yıkanır? Havlular, otomatik çamaşır makinesinde uygun programda yıkanabilir veya el ile temizlenebilir. İhtiyaca göre hangi yöntemin tercih edileceği kişiden kişiye değişebilir. Otomatik çamaşır makinesinde havlular nasıl yıkanır? Havlular, otomatik çamaşır makinesinde en uygun programın seçilmesi gerekmektedir. Genellikle pamuklu veya renkli programları kullanılabilir. Sıcaklık olarak kırk altmış derece arasında bir seçenek tercih edilebilir. Havlu yıkamada kullanılan program hangisi olmalıdır? Havlular genellikle fazla kirli olmadıkları için çamaşır makinesine normal veya pamuklu programı tercih edilebilir. Bu programda havluların temizlenmesi yeterli olacaktır. Otomatik çamaşır makinesinde havlu yıkarken hangi sıcaklık tercih edilmelidir? Havlular genellikle kırk altmış derece arasında bir sıcaklıkta yıkanmalıdır. Bu sıcaklık hem temizlik sağlar hem de havluların dayanıklılığını korur. Ancak beyaz havluların daha yüksek sıcaklıkta yıkanması gerekebilir. Havlular ne sıklıkta yıkanmalıdır? Havlular, kullanıma bağlı olarak haftada bir veya iki kez yıkanmalıdır. Bu, hijyenik bir kullanım sağlar ve havluların dayanıklılığını korur. Ancak, eğer havlular hızla kirleniyorsa veya yoğun bir şekilde kullanılıyorsa daha sık yıkamak gerekebilir. Nasıl bir programda ve hangi sıcaklıkta havlu yıkamalıyım? Havluları otomatik çamaşır makinesinde, beyaz veya renkli programda yıkamanız önerilir. Bununla birlikte, eğer havlularınız çok kirli değilse, hafif programda kullanabilirsiniz. Sıcaklık ayarı olarak ise genellikle kırk altmış derece arasında yıkama yapmanız tavsiye edilir. Havluları ne sıklıkta yıkamalıyım? Havluların yıkama sıklığı genellikle kullanım sıklığına bağlıdır. Havluları genellikle her üç ila dört kullanımdan sonra yıkamanız uygun olacaktır. Ancak, çok sık kullanılan havlu ya da banyoda kalma süresi uzun olan bir havlu daha sık yıkanmalıdır. Bununla birlikte, havlularınızın kirli veya kötü kokulu göründüğü durumlarda da hemen yıkamakta fayda vardır.